Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk her gün sosyal medya hesabından güncel açıklamalar, son dakika açıklamalar yapmaya devam ediyor ve okullar ile alakalı da yüz yüze eğitim ile alakalı da açıklamalar yapmaya devam ediyor. Bu videomuzda ise Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un son yaptığı güncel açıklamayı, yüz yüze eğitim ile yaptığı açıklamayı, okullar ile alakalı yaptığı açıklamayı aktaracağız. Videomuza geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Sizce 15 Şubat'tan sonra okullar açılmalı mı? 15 Şubat'ta okullar tamamıyla mı açılmalı? Yani sınıfta kalma nasıl olmalı? Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konu hakkında? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Özenle yorumlarınızı okuyoruz. Videomuza da geçmeden önce bu tarz videolar için kanalımıza abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz ve videomuzu beğenebilirsiniz. Hadi hep beraber Ziya Selçuk'un açıklamasına bakalım. Ziya Selçuk, Milli Eğitim Bakanı Selçuk açıklaması şu şekilde: bugünlerde birbirimize verebileceğimiz en güzel hediye biraz daha anlayış, biraz daha sabır ve biraz daha saygı. Geçirdiğimiz bu zorlu yılda bu üçüne çok ihtiyaç duyduk. Bir süre daha ihtiyacımız var eğitimde hep birlikte açıklamasında bulundu. Şunu söylemek istiyorum ki Ziya Selçuk 15 Şubat'ta okulların açılmasıyla alakalı bir açıklaması şöyle: 15 Şubat'ta okulların açılacağını kesin olarak söyleyemeyiz. Bunun nedeni vaka sayılarının o zamanın durumuna göre belirleneceğini, yani o zaman vaka sayıları 5000 ise tamamıyla okulların açılmayacağını ve kademeli olarak şu anda ilk okullar açıldığında nasıl kademeli açıldı, nasıl ilk önce 1-8 veya işte 2. 3. sınıflar nasıl başladıysa 15 Şubat'ta da tüm sınıflar birden okula başlamayacaktır arkadaşlar. 15 Şubat'ta da öğrenciler kademeli olarak okullara gidecektir. Kademeli olarak okullara başlayacaktır. Sizlere bu son dakika Ziya Selçuk'un açıklamasında belirtmek istedim. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz okul videoları için videomuzu beğenebilirsiniz ve kanalımıza abone olarak bu son dakika bilgilerden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyordum.